İç direnci sıfır nokta beş ohm olan bir ampermetre şekildeki devrede I akımını ölçmek için kullanılırsa ölçüm hatası ne olur? Ölçü aletimizin ideal olduğunu, yani iç direncinin sıfır olduğunu düşünürsek, buradaki beş buçuk ohm üzerinden geçen akım nasıl bulunur? Ana koldan geçen akım değeri olan yirmi miliamper, yani yirmi çarpı on üzeri eksi üç çarpı diğer koldaki direnç, yani yirmi dört ohm bölü iki koldaki dirençlerin toplamı, yani yirmi dört artı beş buçuk, yirmi dört bölü yirmi dokuz buçuk işlemimizi yaptığımız zaman on altı virgül yirmi yedi on bir seksen altı miliamper olarak beş buçuk ohmun üzerinden geçen akımı bulmuş oluruz. Diyeceksiniz ki bu kadar küsurata gerek var mıydı? Biz ölçüm hatası bulmak istediğimiz için buradaki küsuratları mümkün olduğu kadar fazla tutmaya çalışıyoruz. Peki normalde buraya bir ampermetre bağlandıktan sonraki ölçülen değer nasıl olur? Ana koldan geçen akımımız gene yirmi miliamper çarpı diğer koldaki direnç yirmi dört ohm bölü, zaten burada yirmi dört ohm, burada beş buçuk vardı. Bir de ilaveten sıfır nokta beş ohm ampermetreden geldi. Topladığımız zaman yirmi çarpı yirmi dört bölü otuz oldu. İşlemimizi yaptığımız zaman on altı miliamper olarak ölçüm yapmış oluyoruz. Peki yüzde hatamızı biz nasıl buluyorduk? Ölçülen değer bölü gerçek değer eksi bir çarpı yüz diyorduk. Buradaki yüzde çarpma nedenimiz hatanın yüzde cinsinden bulunmasını sağlamak içindi. Ölçtüğümüz değer neydi? on altı miliamper, onu yazdık. Normal idealde olan gerçek değerimiz de on altı virgül şurada küsuratı olandı, onu yazdık. Burada işlemlerimizi yaptıktan sonra ne oldu? Hatamız yüzde bir virgül altı yüz altmış yedi, yalnız başında eksisi var. Şimdi devam edelim. Burada normalde yirmi dört ohmun üzerinden geçen akım nedir? Ana koldan geçen akımımız yirmi miliamper çarpı bu sefer diğer koldaki direnç beş buçuk ohm bölü iki koldaki dirençlerin toplamı yirmi dört artı beş buçuk, o da etti yirmi dokuz buçuk. İşlemimizi yaptığımız zaman bunun üzerinden geçen akım ideal şartlarda üç virgül yetmiş iki seksen sekiz on dört miliamper imiş. Şimdi biz ampermetreyi buraya koyup şuradakinin üzerindeki akımı ölçmüştük. Şimdi ampermetreyi şuraya koyup bu sefer yirmi dört ohmun üzerindeki akımı ölçelim. Böyle olduğu zaman nasıl oldu? Ana koldan gelen akımımız yirmi çarpı on üzeri eksi üç gene duruyor. Öbür koldaki direnç değerimiz beş buçuk bölü yirmi dört artı bu sefer de ampermetrenin iç direncinden gelen sıfır nokta beş var. Bu da beş buçuk bölü otuz etti. İşlemlerimizi yaptığımız zaman üç virgül altı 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 miliamper çıkmış oldu. Şimdi de hatamızı bulalım. Nasıl oldu? Gene yüzde hatamız yüzde dedik. Ölçtüğümüz değer üç virgül altı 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 devam edendi. Bölü.
Normalde de ölçmemiz gereken idealdeki değer de buydu. Onu yazdık. İşlemlerimizi yaptık. A birde baktık ki normalde aynı hatayı biz burada bulmuş olduk. Şimdi aklımıza bir soru geldi. Hata neden tamamen aynı çıktı? Şimdi bunu bir inceleyelim. Ne bulmuştuk? Normalde e, birincide ölçtüğümüzde e, bulduğumuz akım, bulmamız gereken akım şuydu. Ancak ölçüm yaptığımızda bunu bulmuştuk. İkincide bulmamız, yani ideali buydu. Ölçtüğümüzde bunu bulmuştuk ve formülümüz şuydu. Bakalım şimdi. Esasen burada sonucu belirleyen şurasıdır. O halde burada ölçülen değer, şurada bakın ölçülen değer neydi? yirmi çarpı yirmi dört bölü otuz bölü şuradaki de yirmi çarpı yirmi dört bölü yirmi dokuz buçuktu. Bunlar çarpım durumunda olduğu için gittiler. Şu yirmi dört bölü otuzla bu kaldı. E ne oldu bunlar yapılırken? Birincisi aynen kaldı. İkincisini de ters çevirip çarpınca buradaki yirmi dörtler sadeleşti. Ve yirmi dokuz buçuk bölü otuzu biz burada bulmuş olduk. Esas önemli olan yer. Şimdi gelelim ikinciye. İkincide de ne oldu gene? Şuradaki ölçülen değer, yani yirmi çarpı beş buçuk bölü otuz bölü şuradaki yirmi çarpı beş buçuk bölü yirmi dokuz buçuk. yirmiler çarpım durumunda olduğu için gene gitmiş oldu. Bu sefer şunlar aynen kaldı. Bu sefer birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımızda buradaki beş buçuklar da sadeleşince gene yirmi dokuz buçuk bölü otuz kalmış oldu. Bakın her ikisi de aynı ifade olmuş olduğu için bizim hatalarımız da aynı çıkmış oldu.